Tekerlekli sandalye dans takımına gerçekten yürekten tebriklerimi iletiyorum. Çok başarılı oldunuz. Türkiye'de derece elde ettiniz. Şampiyonlukla beraber Türkiye'nin de dans takımına seçildiniz Beşiktaş'ın ekibi olarak. Şimdi Avrupa Şampiyonası'na gidiyorsunuz ve aynı başarıyı orada da elde edeceğinize inanıyorum. Beşiktaş'ın ve İstanbul'un o güzel enerjisi sizinle olsun. İnşallah en güzel başarıyla dönmenizi diliyorum. Dönünce de mutlaka birlikte olalım istiyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Engelsiz Dans Topluluğumuzu Polonya'ya Avrupa Şampiyonası'na uğurladık. Engelsiz Dans Topluluğu'nu kurma fikri ilk ortaya atıldığında çok heyecanlanmıştık. Bugün de onun meyvelerini alıyoruz. İnanılmaz bir heyecan ve mutluluk yaşıyoruz. Çok büyük bir emek var. İnşallah aynı heyecanla, aynı mutlulukla onları karşılayacağız Türkiye'de. Hem Beşiktaş'ımızı, hem İstanbul'umuzu, hem Türkiye'mizi temsil ediyorlar ama tabii biz Beşiktaş olarak ayrı bir gurur duyuyoruz. Emeklerinden dolayı hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Antalya'da milli takımımızı ziyaret eden Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat ve Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Sayın İsmail Yalçın'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.